Bir saraydan çok kalplerde taht kuran bir kadının hikayesi bu, Diana Frances Spencer. İngiltere'nin en çok konuşulan gelini ama daha da ötesi, dünyanın halkına dokunabilen nadir bir ruh. on dokuz yaşındayken Galler Prensi Charles'le evlendiğinde milyonlar televizyon başındaydı. Bembeyaz gelinliği, utangaç gülümsemesi ve naif duruşuyla dünya yeni bir masala inandı. Prenses masalı. Ama gerçekler saray duvarlarının arkasında başkaydı. Diana, gösterişli hayatın içinde yalnızdı. Kalabalıklar onu alkışlarken o içten içe kırılıyordu. Zor bir evlilik, sürekli göz önünde olmanın baskısı ve magazin çılgınlığı yine de o kırık kalbiyle iyileştirmeyi bildi. Afrika'da AIDS hastalarına sarıldı. Mayın tarlalarına yürüdü, terk edilmişlere ses oldu. Bir prenses gibi değil, bir insan gibi yaşadı. Onu halkın prensesi yapan da buydu. Samimiyeti, cesareti ve merhameti ve sonra Paris'te bir tünelde hayatı aniden sona erdi. Ama hikayesi orada bitmedi. Gözyaşları içinde tüm dünya onun için yas tuttu. Çünkü Diana yalnızca bir kraliyet mensubu değil, gerçek anlamda bir efsaneydi.